Karlı Dağın zirvesinde sevimli bir kız var, adı Heidi. Heidi. Büyük babanın yanında köpeğiyle Alplerde yaşar. Heidi, Heidi, güneş gibi sıcak Heidi, hep dostun kalacak Heidi, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle, mutlu olalım senle.
Harry Mason'ın Rico'yu polise vermesini istemeyen büyükbaba ona rehberlik etmeyi kabul etti.
Keşke oraya gitmesen büyük baba.
Merak etme Heidi, hava kararmadan dönerim.
Ama tırmanış kötü gitti ve büyükbaba bir yarıktan aşağı düştü.
Her şey bitmiş de olabilir. O yükseklikten düşüp kurtulamazsın.
Heidi büyükbabasını kaybettiğine inanmak istemedi. Büyükbaba bulunduğunda haklı olduğu anlaşıldı.
Ha?
Yaralı ama sağdı.
Seni sağ salim bulacağımızdan emindim büyük baba.
Bunu biliyorum Heidi, bunu biliyorum.
Yarışma.
Ha? Ha? Oh. Hey, ay, o, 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 a, a. Ucuz atlattım.
Nazik ol, nazik ol biraz. Çok sert fırçalama yoksa bütün kürkü gidecek.
Kar tanesinin yarınki gösteride en güzel keçi olması gerek.
En güzel keçi yarışması değil ki bu. Bölge temsilcisi civarın en iyi süt keçisini seçeceğini söyledi.
Biliyorum, yine de güzel olsun istiyorum. Ve Rico'nun yaptığı o güzel bacak sayesinde artık aksamıyor da. Buraya gel kar tanesi, buraya gel. Ne kadar güzel bir keçisin sen kar tanesi.
<laughs> Eminim sen kazanacaksın.
Ben de keçim Grilli'nin kazanmasını çok istiyorum. 10 franklık ödülü de öyle tabii. Süt için sağ ol küçük kara.
Hiç heveslenme Peter. Çünkü en çok sütü kar tanesinin vereceğine eminim.
Bunu göreceğiz. Grilli'yi Devgedik'teki meraya çıkarmıştım. En iyi otlar orada yetişiyor.
Kar tanesi kazanırsa 10 frangı büyük babama vereceğim. Böylece sürekli çok çalışması gerekmeyecek. Onun için endişeleniyorum.
Ah, merak etme. O dağ kadar kuvvetlidir.
Evet, bu doğru.
Neyse, ben artık eve gideyim Heidi.
Hey, beni bekle.
Yine ne çeviriyor bu?
Sen iyi misin?
Yine ne çeviriyor bu?
Sen iyi misin büyük baba?
Rico hala geri gelmedi.
Eminim yakında dönecektir.
Öyle umarım.
Tamam, ben gittim. Yarın görüşürüz Heidi.
Yarın görüşürüz Peter. Çok güzel kokuyor büyük baba.
O halde onsuz başlamamız gerekecek. Ne yapıyor olabilir bu çocuk?
Başının çaresine bakar büyük baba.
Öyle mi dersin?
Ne kadar çeviktir biliyorsun.
Evet ama bu gecikmek için mazeret olamaz. Sessiz ol Joseph.
Rico!
Geldin mi? Neden geciktin Rico?
Sadece merada dolaşmaya çıkmıştım, üzgünüm.
Sana ne dedim ben?
Akşamları geç kalma dediniz.
Hava karardıktan sonra dağlar tehlikelidir. Düşersin ve kimsenin haberi olmaz. Senin için endişelendim biliyorsun. Umarım patikadan ayrılmamışsındır.
Hayır, sizin söylediğiniz gibi yapıyorum.
İyi edersin. Yoksa başın büyük bir derde girer Rico. Ah, neyse gel de ye.
No grazie. Pek aç değilim.
Bir şeyler yemek istemediğine emin misin?
Si, çok yorgunum, yatmaya gidiyorum.
En azından geri geldi. Gördün mü? Endişelenmek çok yersizmiş. İşe bak, bayağı erkencisin ha?
Si, gözüme uyku girmedi Heidi. Şu keçi yarışmasını düşünüyordum.
Keçi yarışması.
Si, keçi yarışması.
Evet haklısın, oraya gecikmemeliyiz. Hadi gel kar tanesi, bugün büyük gün. Akşama görüşürüz büyük baba.
Görüşürüz çocuklar. Akşama görüşürüz.
Na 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 na. Her şey yolunda mı Rico?
Hı hı.
Ellerin neden sürekli cebinde senin?
Nedeni yok. Böyle seviyorum.
Ha, peki. Ne Peter'i almaya gidiyoruz. Umarım hazırlanmıştır.
<laughs> Tamamdır Greeley, harika görünüyorsun. Artık gidebiliriz. Hey! <laughs> Hayır yaramaz. Sen bugün burada kalıyorsun.
Merhaba Peter.
Merhaba.
Hazır mısın?
Elbette hazırım. Greeley güzel görünüyor değil mi?
O her zaman güzel görünür. Ama bu en çok sütü o verecek demek değil.
<laughs> Dün öğlenden beri sağmadım onu. Bu bizim kazanmamızı sağlar.
<laughs>
Pek mutlu görünmüyorsun Rico. Teleskobumu geri vermeyi unutma.
Si, si.
Evet, ben hayvan pazarından almıştım. Harika süt veriyor.
Evet, ben çok memnun kaldım.
Gerçekten beklenmeyecek kadar
Sen de almalısın.
Lütfen, lütfen çocuklar sakin olun.
Ben yılda bir kez giderim.
Bir şey diyorum.
Sessiz olalım lütfen bayanlar baylar lütfen. Lütfen sessiz olalım. <clears throat> Bölge delegeniz olarak Büyük Kanyon yılın en iyi keçisi yarışmasının başladığını ilan ediyorum.
Oo, çok güzel.
Acele edin, yarışma başlıyor.
Yaşayan keçi türlerinin tamamının yarışmaya katılabileceğini bilmenizi istiyorum. Unutmayın, kazanan
Tebrik ederim Heidi. O aksak hayvanınla kesin yarışmayı sen kazanırsın eminim.
Evet,
Ama çirkinlik yarışmasını. <laughs> Çirkinlik yarışması.
Biliyor musun Teresa, görünüşle alay etmek kötüdür. Ayrıca o artık aksamıyor.
Yine de çok çirkin.
Sakin ol kar tanesi. Gevezelik yapıyor işte.
Hey anne, şu çocuğun elinin haline bak.
Aa, bu çocuk uyuz. Bu çocukta uyuz var.
Sağlar ha nasıl?
Ne?
Bu çocukta uyuz var. Bundan eminim.
Uyuz mu?
O nedir?
Uyuz çok bulaşıcı bir hastalıktır. Kirli insanlarda olur, buna şaşırmadım. O çocuk da gayet normal.
Rico kirli falan değil.
Bu söylediğiniz çok kaba.
Heidi, Peter ve Alp amcanın bu uyuz İtalyan çocuğu kulübelerine aldığını düşünüyorum da mutlaka onlara da uyuz bulaşmış olmalı.
Hayır, hiç de bile bu doğru değil.
Beni dinleyin. Çocukla temas eden herkesi hemen karantinaya almalıyız. Tamamen izole edilmeliler. Aksi halde kasabamızdaki herkese bulaştırırlar.
Evet, doğru olmak istemiyorum. Tamamen izole etmek mi?
Tamam tamam, sakin olun.
Aa, sakin mi olalım? Şaka ediyorsunuz herhalde. Bu bölgenin temsilcisisiniz. Bu konuda bir şeyler yapmalısınız. Bu yabancı çocukta uyuz var.
Sizi duydum hanımefendi, evet. Ellerini göster evlat. Bekliyorum.
Evet, bu doğru. <clears throat> Özür dilerim çocuklar ama bu hastalığın Dorfi'ye yayılmasına izin veremem.
Ne?
Başka yerlere de sıçrayabilir.
Ama bayım.
Keçileriniz de bundan etkilenmiş olabilir. Maalesef onları da yarışmaya kabul edemem.
Bu adil değil.
Çekin gidin buradan.
Buradan. Hadi gel kar tanesi.
Pekala, biz artık yarışmaya dönebiliriz. Ve resmi temsilciniz olarak Büyük Kanyon yarışmasını şimdi başlatıyorum.
Çok utanıyorum, üzgünüm.
Üzülme, bence Bayan Keller yanılıyor. Bizde uyuz olamaz.
Öyle mi?
Evet, neredeyse haftalardır Rico ile aynı çatı altında yaşıyoruz. O hastalık bu kadar bulaşıcıysa söylesene, bizde neden hiç belirti yok?
Bu doğru. Bizim de sürekli bir yerimizin kaşınması gerekirdi.
Ama bu kaşındırmıyor, yanıyor. Sanki ellerimi bir şeye sokmuşum. Bir fırına, ateşe.
Gördün mü? Bu uyuz hastalığı olmayabilir.
Ne diyeceğim? Annemle büyük anneme gidelim. Belki onlar Rico'nun nesi olduğunu anlayabilir.
İyi fikir Peter. Kabul eder misin Rico?
Evet, birazcık şişmiş gibiler, kırmızılar ve küçük su kabarcıkları var.
Ve ellerimi yakıyorlar büyük anne.
Söylesene Rico, ellerin dışında başka yerin yanıyor mu?
Hayır, sadece ellerim.
Uyuz insanda yanma hissi uyandırmaz. Bu daha çok bir kaşıntı gibi.
Haklısın Bridget. Kesin olan şu oğlum. Sen uyuz değilsin. Ama su kabarcıkları olduğuna göre elini yakan bir şeye dokunmuş olmalısın. Kırmızı lekeler de ondan.
Ama...
Bir hayvana dokunmuş olabilir misin ya da böceğe?
Ya da iğneli bir bitkiye.
Hayır, hayır, rahat bırakın beni.
Rico, nereye gidiyorsun?
Size beni rahat bırakın dedim.
Rico!
Orada.
Rico! Rico, geri gel!
Rico!
Rico! Rico!
Rico! Nesi var bu çocuğun?
Bilmiyorum ki. Hadi gel, büyük babama söylemeliyiz.
Uyuz mu?
Evet, Bayan Keller'ın herkesin önünde söylediği şey buydu ama annemle büyük annem Rico'da uyuz olmadığını söylediler.
Evet, eli su toplamış ama nedenini bilmiyoruz.
Ve şimdi kaçıp gitti.
Evet ve nedenini anlamıyoruz.
Ne tarafa doğru gidiyordu?
Onu ormandaki yol ayrımında kaybettik. Sanırım dereye doğru gidiyordu.
Haydi Rico'nun kıyafetlerinden getir. Belki Joseph onu bulmayı başarabilir.
Peki büyük baba.
Aferin Joseph. Git bul onu, koş. Neden bu kadar uzağa gelmiş ki?
İşte şuraya bakın, tam şuradaki kayalıkta.
Hı? Rico, hemen aşağı gel oğlum. Oralar çok tehlikeli, söylemiştim sana. Rico, ne yaparsan yap kıpırdama. Sana yardıma geliyorum. Ah küçük maymun. Siz burada kalın. Rico. Hayır!
Rico! Dayan Rico! Büyük babam yardıma geliyor.
Tamam, yeter artık. Orada dur Rico. Öyle kal, kıpırdama. Beni dinle Rico.
Ah, hayır Peter, hadi gel.
Size beklemenizi söylemiştim. Keçi kadar inatçısınız.
İzin ver de yardım edelim büyük baba. Biz onunla anlaşabiliriz. Rico! Gel elimi tut.
Bu işe yaramayacak. Elini tutacak olursam ikimiz birlikte düşeriz.
Bir fikrim var Peter. Büyük babamın elini tut. Zincir yapacağız.
Haydi başlayabilirsin.
Seni tuttum. Hadi Rico.
Dayan.
Çekin.
Bu da neydi Rico? Kayalığa neden çıktın söyler misin?
Ben şeye bakmak istedim. Babama.
Babana mı?
Si, mio padre. Buraya İtalya'dan gelecek. Ve mecburen sınırı bu dağlardan geçmek zorunda kalacak. O yüzden güzel bir yer bulup onu bu tarafa doğru gelişini izlemek istedim.
O kayalığa da bu yüzden mi tırmandın?
Si, dün de oraya çıkmıştım. Sonra kaydım ve düşmeyeyim diye şu bitkilere tutundum. Onlara. Sonrasında da ellerim yandı.
O bitkiler yaban havucudur Rico. Onları tuttuğunda öz suları derini yakar.
Elini o yüzden su topladı demek.
Annemle büyük annem haklıydı.
Ama neden bize söylemedin ki Rico?
Büyük baba beni evden atar diye korktu. Ayrıca babamı çok özlediğimi size söylemek de beni çok utandırdı.
Babanı özlemen gayet normal Rico ama bize söyleyebilirdin. Bak ne diyeceğim, eminim çok iyidir.
Ve yakında seni almaya gelir.
Öyle mi dersiniz?
Geleceğine eminim.
Tamam. Bence kasabaya dönüp herkese gerçeği gösterme zamanı geldi.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Ve işte oldu. Sıra sonuçları açıklamama geldi. 7 numaralı yarışmacı yani Hayatım adlı keçi süt miktarı tam 3 kilo 190 gram. Müthiş bir derece.
Yaşasın! Birinci ben oldum. Aferin sana hayatım.
Teresa, kendine gelir misin lütfen?
<clears throat> Ve ben de bu bölgenin temsilcisi olarak bu senenin en iyi süt keçisi yarışmasının galibini hemen açıklamak istiyorum. Hayatım!
Ah, biz kazandık, biz kazandık, biz kazandık. Ah, biz kazandık.
Tebrikler küçük hanım. Ha, neler oluyor? Aa, nedir bu? Aa, git başımdan. <clears throat> Tamam, delege olarak bana verilen yetkiyi kullanıyor ve sana bu madalyayı...
Acele etmeyin sayın temsilci. Yarışma henüz sona ermedi.
Bu ne cüret böyle? Hangi hakla buraya geliyorsunuz siz? Uyuzunuzu da alıp bu kasabadan hemen uzaklaşın.
Herkes beni dinlesin. Rico asla uyuz olmadı. Kazara yabani havuca dokunmuştu o kadar. Ellerini o şekilde yakan şey bir bitkiydi. Sadece alerjisi vardı.
Bu çok anlamsız. Hiçbir bitki öyle su kabarcığına neden olmaz.
Öyle mi Bayan Keller? O halde bu güzel demeti alsanıza size getirdik.
Bütün bunlar saçmalık.
Ben alırım anne.
Sakın dokunma ona güzel kızım.
<laughs> Neden dokunmuyorsunuz Bayan Keller?
Dikenli yabani havuç öyle mi?
Küçük kız çok haklı. Bunlar dikenli yabani havuç.
Evet öyle görünüyor.
Evet öyle görünüyor.
Herkes dinlesin. Bu çocuğun uyuz olmadığı açıkça ortada. Yani yarışmamız bu iki keçiyle devam edebilir. Hadi gelin çocuklar.
Ne? Ah, sen de git al şu keçini.
Önce sen Peter, Grilli'yi sağ hadi. Sonra da sıra senin Rico. Bunu hak ediyorsun.
Sağ ol genç adam. 8 numaralı yarışmacımız Grilli adlı keçinin verebildiği süt miktarı 3 kilo 190 gram oluyor. Yani Hayatım adlı keçiyle tamı tamına aynı miktarda süt var.
İkisi de aynı.
Çok ilginç.
Hiç yaşandı. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı.
Başarılar Rico.
Hadi ama lütfen kar tanesi, biraz daha gayret. Teşekkür ederim. Buyurun.
Sağ ol. Ve şimdi o büyük an geldi dostlarım. Evet, kar tanesi adıyla yarışan 9 numaralı keçinin verdiği süt miktarı da 3 kilo 250 gram. Ve bu da hayatımla Grilli'den 60 gram daha fazla süt verdi demek. Böylece bölgedeki en iyi süt keçisi yarışmamızın galibi az önce belirtmiş olduğum gibi kar tanesidir dostlarım.
Tebrik ederim kar tanesi, sen bir numarasın.
Aferin kar tanesi, kazanacağını biliyordum.
Ben de gururla size şampiyonluk madalyanızı takıyorum. Tebrik ederim. Hadi hep birlikte alkışlayalım. <clears throat> Şampiyon keçinin sahibi siz misiniz?
Bununla gurur duyuyorum.
Bana verilen yetkiye dayanarak bu para ödülünü de size resmen takdim etmek istiyorum. 10 frank.
Teşekkür ederim.
Bu yarışma bir rezalet. Ha? Ha, hayır, hayır, hayır. Orada öyle durma da git getir çantamı.
Hayır, hayır. Getir onu buraya.
<laughs>
Çok üzgünüm Peter. Grilli de kazanabilirdi.
Ah, ne önemi var ki? O da gelecek sene kazanabilir.
Bundan eminim.
Tebrik ederim Rico. Yaşasın Rico. Yaşasın.
Yaşasın.
Tebrikler, tebrikler.
Bravo.
Tebrikler.
Harikaydın Rico.
Tebrikler Rico. Bravo Simo Rico. Tebrik ederim Rico.
Rico yarışmayı kazandı. Yaşasın.
Harikaydı.